Şimdi ne olur rahat.
Hala qeşî ka. Çi bîye vera Şükrü abi?
Sayın vatandaşım, Otlukaya köyünde Şükrü Uğurlu bin dokuz yüz kırk beş tarihinde böyle bir sene göremedim. Bu sene felaket senedir. Üç metre kar yağmış. Hiç kimse bu köyde bulunmuyor. Ne erkek, ne erkek, ne yaşlılar, ne devlet, ne şoför, ne dozerci, ne kamyoncu, hiç kimse görünmüyor. Birisi kışın yoldan kalırsa kalır. Ama böyle değil. Adaletimiz var, devletimiz var, hak hukuk var. Meclislerimiz, kurulumuz, kaymakamımız, valilerimiz kendi keyfine bakıyor, kendi şeyine bakıyor. Sayın Başbakan Tunceli bölgesine bakmıyor. Halbuki böyle değildir.
Bakmıyor, bakmıyor.
Oy zamanı gelince diyor ki bize oy verin. Sayın Resullara hepinize teşekkür ederim, arz ediyorum.
Sağ ol, sağ ol.